Otomobil kaskosunda poliçe bedelleri bu yıl rekor kırdı. Geçen yıla göre kasko ücretleri 3'e katlandı. Fiyatların yükselmesine neden olarak araç ve parça değerlerindeki artış gösteriliyor. Fiyatlar yükseldikçe kasko yaptıranların sayısı azalıyor.
Ne kadara yaptırdınız kaskoyu?
Pahalı. %200'e yakın zam gelmiş. Daha önce 4500 liraydı, şimdi 12.000 lira tuttu kasko. Yani çok pahalı kaskolar.
Kasko yaptırmıyoruz.
Neden?
Gerek duymuyoruz ya.
Katlanarak artan fiyatlar, zam üstüne zam gören poliçeler, kasko fiyatları bu yıl rekor kırdı.
Geçen sene 2.400 küsürdü. Bu sene 9 lira falan verdim.
Araç sahibi olmanın maliyeti her geçen gün artıyor. Çünkü kasko poliçe bedeli bir yıl içerisinde 3 kat artmış durumda. Geçtiğimiz yıl 5 bin liradan yapılan kasko bu yıl 15 bin lira oldu.
Ortalama kasko fiyatları 11.000 TL civarına geldi. Hasarsızlık indirimi olan, en üst kademe indirimi olan en düşük kasko 6-7 bin TL civarında. 50 bin, 100 bin, 150 bin TL'lik kaskolar da olabiliyor.
Sigortacılar bu durumu otomobil ve yedek parça fiyatlarının artmasına bağlıyor.
Örnek verecek olursam ortalama bir arabanın farı 20 bin TL civarına, bir cam, ortalama bir aracın cam fiyatı yaklaşık 15 bin lira civarına gelmiş oldu.
Bir farı düşün 25-30 bin lira. O yüzden yaptırdım ya, mecbur kaldım.
Son dönem pahalı bayağı. O yüzden yaptırmıyoruz kasko.
Vazgeçtiniz kaskodan.
Evet, vazgeçtik. Sigortası var. Kaza olursa da kendimiz tamir ettiririz artık ya.
Poliçenin yüksek olması nedeniyle bazı sürücüler kasko yaptırmaktan vazgeçiyor ama sigorta uzmanları uyarıyor.
Kaskosuz bir araç bir kazaya karıştığında ve suçlu olduğunda trafik sigortası sadece karşı taraf için 100 bin TL ödüyor.